Sar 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 makarayı çöz. Aa, dudağımda ruj yokmuş gibi duruyor. Bir dudağıma ruj alayım, geliyorum. <laughs> Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Ne İzlesem serisinin bir başka bölümüyle karşınızdayım. Hazır yaz gelmişken dedim ki yaz dizi ve filmleri önerisi yapayım. İnsanlar çünkü böyle şeyleri çok arıyorlar. Hep böyle işte Outer Banks gibi ki listemizin içinde de o var. Ben de dedim ki ya Melike, sen neden bu insanlara yardımcı olmuyorsun da bu tarz dizi ve filmlerin bulunduğu küçük bir liste hazırlamıyorsun dedim ve sizlere güzel yaz dizi filmlerinin listesini hazırladım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman listemizin en başına Maxton Hall dizisiyle başlıyoruz. Ve hepiniz bu diziyi aslında bir yerden tanıyorsunuz. Evet, havuz sahnesinden tanıyorsunuz. Konusu aynen şu şekilde.
Das Maxton Hall College ist nicht einfach eine Schule. Es ist eine der Schulen.
Zeki ve kararlı bir genç kadın olan Ruby Bell, Maxton Hall adlı okula burslu olarak girer. Tek odak noktası Oxford Üniversitesi'nde bir yer edinebilmektir.
James Beaufort verkörpert alles, was an der Welt der Reichen nicht stimmt.
Ve bu zengin sınıf arkadaşlarının kaygısız savurganlığıyla tam bir tezat oluşturmaktadır.
Als du in Suttons Büro gesehen hast, ist nie passiert.
Du bist ein noch größerer Arsch, als ich dachte.
Aralarında hayatı ayrıcalıklar etrafında dönen kibirli bir varis olan James Beaufort da vardır.
Können jemandem wie uns nichts anhaben.
Zeig den Idioten da, wer Ruby Bell ist.
Hikayemiz bu iki baş karakterin tutkulu aşkını anlatmakta. Maxton Hall gerçekten çok klişe. Ya zaten bu listede önereceğim çoğu şey klişe olacak ama bazen bu klişeliği de arıyoruz hayatımızda. Böyle bir diziydi benim için. Umarım siz de keyif alarak seyredersiniz. İkinci dizimiz çok fazla kişinin bildiğini düşünmediğim bir dizi. Surviving Summer. Dizinin konusu aynen şu şekilde.
Getting expelled from one elite private school? It happens. Getting expelled from two? That takes talent.
Dizi okuldan atılıp Avustralya'ya sürgün giden New Yorklu asi bir genç kızın yaşadıkları çerçevesinde dönüyor.
Other side of the freaking world.
Burada şehirli bir kızın sahil kasabasında vakit geçirme çabalarını izliyoruz.
Ritual, I don't know about our stupid boy fight. Stupid boy fight.
Ve bu New Yorklu kızımızın gün geçtikçe edindiği arkadaşlıkları ve bu arkadaşlıklar arasında çıkan dramaları seyrediyoruz.
My board!
She's a monster.
So sorry.
Ya ben yaz dizilerindeki o arkadaşlığı çok seviyorum. Gerçekten çok sörf yapmak istiyorum bu diziyi izlediğimden beri. Ya zaten önceden de içimde olan bir histi ama son zamanlarda daha çok hani sörf yapayım heyecanını içimde arttıran o dizi kesinlikle.
Üçüncü dizimize gitmeden önce sizin yazla ilgili önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Yani yaz dizi ve filmleriyle ilgili önerinizi aşağı bekliyorum. Lütfen yorum atın ya. Ben birazcık gerçekten yorumları okuyayım, sizlere cevap vereyim istiyorum. Ama aşağıda yorum göremeyince böyle bomboş bakışıyorum o beyaz sayfayla. Lütfen yorum atın. Hangi diziler aralarından izlediğiniz dizi ve filmleri veya siz hangi dizi filmleri eklemek istersiniz, bunu öğrenmek çok istiyorum. O zaman üçüncü dizimize geçiyoruz. Outer Banks. Outer Banks. Outer Banks'ın ben 3. sezonunu izlemedim. İlk iki sezonunu izledim. 3. sezon YKS dönemime gelmişti. Şimdi de tekrar baştan başlayıp izlemek istiyorum ama baştan başlayıp izlemek de benim en çok zorlandığım şeylerden bir tanesidir. Çok değer yüklediğim, çok beğenerek izlediğim şeyleri, mesela ben Stranger Things benim en sevdiğim dizilerden bir tanesidir ama Stranger Things'i tekrardan izleyemem çünkü onu ilk izlediğimde hissettiğim duyguları hissedememekten korkarım. Gerçekten inanılmaz güzel bir arkadaşlık dizisi ve izleyen herkesin, o kadar eminim ki izleyen herkesin ben böyle bir arkadaşlık grubu istiyorum dediği o dizi. Dizinin konusu şu şekilde.
The Outer Banks. Paradise on Earth.
Zengin ve fakirler arasında bölünmüş olan bir adada fakirler kısmında yer alan baş karakter John B ve en yakın arkadaşlarının maceralarının anlatıldığı dizide John B'nin bulduğu batık gemi ve babasının arasında bir bağlantı olduğunu bulması John B ve arkadaşlarını unutulmaz bir maceraya sürüklüyor.
Guys, I think there's a boat down there.
Bu macerada her genç arkadaş grubunda olduğu gibi eğlence, aşk, heyecan ve gerilim de eksik olmuyor.
Keep going down this road, you're gonna end up just like your dad.
Peki bu gençler başlarına aldıkları belalardan her seferinde kurtulmayı başarabilecekler mi?
Finding it? That's where your fun ends. That's where all your problems begin.
Sıradaki filmimiz inanılmaz güzel. Denizlerin Kızı. Bu kadar güzel olmasının sebebi de aslında gerçek bir olaydan uyarlanması. Konusunu şu şekilde söyleyeyim.
Hi, I'm Jess. Welcome to my video log. Traditionally, sailors keep logbooks, but you can't deprive me of screen time for half a year. <laughs>
16 yaşındaki Jessica Watson'ın tek başına teknesiyle 7 ay boyunca süren devralem gezisini konu alıyor. Ve bu macerayı her gün kayıt altına alarak bir blogda paylaşıyor. Her geçen gün destekçileri artarken kendi içinde büyük zorluklar atlatıyor.
Why can't you just give me a break?
I had some time to grow.
I'm so alone.
Sizce Jess çıktığı bu macerayı başarılı bir şekilde tamamlayabilecek mi?
I'm Jessica Watson. I'm tough and I'm struggling.
But that's okay.
Gerçekten izlediğim zaman wow olduğum bir filmdi ve ben film dizilerden çok etkileniyorum. Yani bir şey izledim ve sörfle ilgili bir şey izleyip sörfe şey yapıyorum. Mesela ajanlıkla ilgili bir şey izleyip ajanlığa özeniyorum. Yani izlediğim şeyler beni çok etkiliyor ve burada da gerçekten hani dedim ki ya uf, aslında var ya tekne kullanmak, gemi kullanmak, böyle bir denizcilik sörfüm olsun isterdim ya. Yelkenli kullanmak falan. Sıradaki serimiz manga severlerin inanılmaz hoşuna gideceği bir dizi. One Piece dizisi. Dizinin renkleri olsun, tasarlanış biçimi, karakterlerin manga karakterleriyle görüntülerinin birleşmesi, kurgu olarak, montaj olarak çok başarılıydı. One Piece'in konusu da şu şekilde.
So what do you say? Are you with me? Mutiny.
Bir manga serisinden uyarlanan dizimiz 17 yaşındaki bir gencin korsanların kralı olma hayaliyle çıktığı maceraya konu edinmektedir.
I saved your ass. Well, I saved your ass.
Mürettebatına kattığı korsanlarla One Piece olarak bilinen hazineyi bulmak için durmaksızın ilerlemektedirler.
I'll do you the kindness of killing you all together.
Fakat başları bir dertten başka bir derde sürüklenen korsanlar bu dertlerden arkadaşlığın gücü ve dayanışma içerisinde kurtulup gerçek bir mürettebat olurlar.
What's so special about you?
And I'm gonna be king of the pirates.
Sırada bir filmimiz var. Eğer bu diğer Maxton Hall tarzı şeyleri beğendiyseniz kesinlikle bayılacağınız bir film. Culpa Mia. Noah, annesinin yeni bir evlilik yapmasıyla doğup büyüdüğü kasabayı, erkek arkadaşını ve yakın arkadaşlarını terk etmek zorunda kalır.
Se apreciaban tus pecas, hermanita.
No soy tu hermana, ni nada que se le parezca.
Yeni evlerinde üvey kardeşi Nick ile karşılaşır.
¿Qué llevas ahí?
Es un nudo.
No hay nudo que se me resista.
İkili birbirlerine tutkulu bir şekilde aşık olurlar.
¿Te gustaron las cartas que te envié?
Sıradaki dizimiz The Summer I Turned Pretty. Dizimizin konusu şu şekilde.
I've waited all year for this.
You wanna race?
Dizi iki farklı ailenin çocuklarının annelerinin çok yakın dost olmasıyla her yazı birlikte geçirmelerini konu alıyor.
Wow, guys, stop fighting over me.
Baş karakter Belle, 16 yaşına yeni giren genç bir kız ve bu yaz onun için diğer tüm yazlardan çok daha farklı oluyor.
You're my best friend. There are times I wanted to be more.
Büyüdükçe güzelleşmesiyle birlikte eskiden onu tanımayan kişilerin bile ilgisini çekiyor. Özellikle de yıllardır aşık olduğu çocuğun.
Dude, dude, focus.
Yaz havası, gençlik heyecanları ve aşk üçgenleriyle dolu olan Summer I Turned Pretty tam da yaz tatilinde izlemeye değer çerezlik bir dizi.
Well, you don't really affect you have on people.
How do you know when it's the right person? You'll just feel right.
İlk sezonu aşık olarak izlemiştim ama ikinci sezon benim için bir tık hayal kırıklığıydı. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Sıradaki dizimiz Netflix'te izlediğim ilk dizilerden bir tanesi. Mako Mermaids. Bu dizinin konusu da aynen şu şekilde.
Deniz kızlarının var olduğu bu evrende Zack adında bir gencin yuvalarını korumak üzere görevlendirilen 3 deniz kızının bulunduğu ay havuzuna düşmesiyle başlıyor. Zack bir havuza düşmesiyle beraber bazı güçlere sahip olmuş ve bir deniz adamına dönüşmüştür.
Chaos and danger. Follow my lead.
Dünyanın deniz kızlarından haberdar olmamasını isteyen koloni, kızlara her şeyi düzeltmeleri için sürgün etmişlerdir. Bu durumu çözüp kolonilerine geri dönmek isteyen 3 kızımız, Zack'ten güçlerini almak için bir süre karada yaşamak ve normal bir insanmış gibi davranmak zorunda kalırlar.
Cennete Bilet 2020 senesinde çıkan bir film olması gerekiyor. Filmin konusu aynen şu şekilde.
Hayatının aşkını bulduğuna inanan kızlarına engel olmak için birlikte hareket etmek zorunda kalan eski bir karı kocanın hikayesini konu ediniyor.
Ma'am, I need to sit somewhere else. We used to be married.
Worst 19 years of my life.
We were only married for 5.
I'm counting the recovery.
Wren, en yakın arkadaşı Lily ile Bali'ye gider. Burada yaşayan bir adamla tanışan Lily, ani bir evlilik kararı alır.
Just like her mother did, so I'm the only one who can stop her. She doesn't listen to him.
Oh, champagne!
Oh, two, please.
Just leave the bottle. Thank you.
Bunun üzerine Lily'nin ebeveynleri kendilerinin 25 yıl önce yaptığı hatayı çocuklarının yapmasını engellemek için harekete geçerler.
Dad, this is G'day. Om Swastiastu, G'day.
You learned that to make me look bad.
You don't need my help there.
Bu sırada düğün hazırlıkları için Bali'de kalan Wren de hayatının aşkıyla karşılaşır.
I'm praying for an asteroid.
Videonun son önerisiyleyim. Bunu Nehir önermem için çok ısrar etti. Arkadaşlar eğer Kore dizi filmlerini seviyorsanız, ki böyle bir kitle de var. Ben Kore dizi filmi çok izlemiyorum. Anime falan da çok izlemem genellikle. İlk izlediğim anime The Victory Kickoff. O da anime sayılıyor. Bir de Tsubasa. Ama True Beauty ben şu an izliyorum. Ben normalde çok ön yargılıyımdır Kore dizi filmlerine. Ama Nehir vesilesiyle başladım. Şu anda da devam ediyorum. Dizinin konusu şu şekilde.
나 임주경 여신이다. 단 화장을 지우기 전까지만.
나야 나. 왜 못 알아보니?
Dizi, görünüşü konusunda kendine güveni olmayan bir genç kızın dış görünüşü yüzünden okulda zorbalığa uğramasıyla başlar.
내 눈에는 너 임주경인데.
Babasının yaptığı bir hata yüzünden farklı bir yere taşınmak zorunda kalan genç kızımız okulunu da değiştirmiş bulunmaktadır.
시키는 거 다 안
Bu onun için yeni bir başlangıç olacaktır ve bu fırsatı değerlendirmek isteyen genç kızımız eski okulunda yaşadığı zorbalığı tekrardan yaşamamak için makyajla kendisine yeni bir kimlik oluşturmuştur.
야, 너 나 본 적 있지?
이게 내 잘못도 아닌데 왜 다들 나만 미워하는 건데?
임주경 좋아하니?
Peki kendi oluşturduğu bu kimliği uzun süre saklayabilecek midir?
그러는 거야. 왜 걔 주변에서 얼쩡거리는데?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım önerdiğim dizi filmleri beğenmişsinizdir. Aralarından hangilerini izlediniz, hangilerini beğendiniz? Bunları yorumlara bekliyorum. Sizin önerilerinizi de yorumlara bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm. Anne ne yapıyorsun? Kapı açıldı gözüküyor yani her türlü. Tamam. Yani bu kadar yorumlara yönlendirmişken yorumlara gitmezseniz de çıldıracağım artık. <laughs> Çok yoruldum ya valla. Terledim. Bir de babam gelmiş diyor arabada telefonumu unuttum, git telefonumu al. Valla terledim ya koşa koşa. Ay arkadaşlar. Çok heyecanlı. <laughs>